Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, yirmi üç yirmi dokuz Temmuz haftasına hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, haftanın başında yirmi üç Temmuz'da Güneş Aslan Burcu'na geçiş yapıyor ve önümüzdeki bir ay sizin parasal kaynaklarınız, bütçeniz, mal varlıklarınız ve ilgili alanı aydınlatacak, burada parlayacak. Merkür Aslan Burcu'nda ve bu hafta on dokuz, yirmi altı Temmuz'dan itibaren retro harekete geçiyor ve on dokuz Ağustos'a kadar da retro olacak. Demek ki özellikle parasal konularda karar verirken, alışveriş yaparken veya girişimde bulunurken para konularında yirmi altı Temmuz'da on dokuz Ağustos aralarında biraz daha dikkatli hareket etmekte fayda var. Çünkü buradaki planlar biraz gecikebilir, bazı rötarlar olabilir. Tutulma haftasındayız yine. Evet, iki bin on sekizin ay, ikinci ay tutulmasını yaşayacağız ve en gergin tutulmasını yaşayacağız diyebilirim. Tam ay tutulması bu. Cuma günü gece saatlerinde meydana gelecek Kova burcunda, e, kanlı ay tutulması olarak da tabir ediliyor. Ve bu tutulma öncesinde hafta ortasından itibaren Aslan burcundaki Güneş, Boğa burcundaki Uranüs'le ve Kova burcunda retro hareketteki Mars'la dik açı içerisinde olacak ve tutulmada da bu e, açı kalıbı etkinleşiyor. Güneş e, Mars'la zıtlaşırken Ay'la da birleşecek. Evet, oldukça gergin bir gökyüzü var, stresli bir gökyüzü var. Bu aslında bireyselden çok hani kolektifi etkileyen, toplumsal alanlarda gerginlik, huzursuzluk yaratabilecek bir pozisyon. E, tutulmayla ilgili bilgilendirici bir video hazırladım sizler için. Kanlı ay tutulmamızla ilgili hazırladığım videoyu linki tıklayarak izleyebilirsiniz. Altına da yorumlarınızı yazabilirsiniz. Evet, e, Kova burcu tutulması sevgili yengeçler sizin sekizinci evinizde meydana geliyor. Burası biraz finansal konulara işaret ediyor, para konularına işaret ediyor. E, dışarıdan gelebilecek kaynaklar, örneğin e, nafaka gibi, miras gibi, kredi gibi veya bir sigorta vergi konusu. E, bunlara dikkat edin çünkü retro etkiler var ve geçmişte yapıl-, yapılmış veya yapılmamış herhangi bir davranışın sonuçlarını karşımıza getirebilir bize bu e, ay tutulması. Eşimizin parasal kaynaklarına da dikkat etmek gerekiyor. E, bazı parasal, finansal kaynaklarımızda borç alacak konularında ani gerilimler oluşabilir örneğin. Streslerle karşılaşabiliriz. O nedenle e, parayla ilgili herhangi bir karar alırken, herhangi bir yatırımda bulunmamız gerekiyorsa özellikle de hani riskli piyasalar, e, ekonomik piyasalarda çok çok temkinli olmamız gerekiyor. Çok acele etmememiz gerekiyor. sekizinci ev biraz krizlerle de ilgilidir. Ani kazaları da tetikleyebilir. Buna da dikkat edelim. Özellikle doğum haritalarınızda sabit burçlarda, boğa, akrep, kova, aslan gibi burçlarda kişisel gezegenleriniz varsa özellikle fiziksel anlamda da kazalara, hastalıklara çok çok dikkat etmeniz gerekiyor bu dönemde sevgili yengeçler. Mutlu ve başarılı bir hafta dilerim. Hoşça kalın.